Ya ölecek ya ben. O öldü. <laughs> Uh, yetmiş bin verdi lan. Cerulean Crystal Tear. Bir de Crimson Bubble Tear. Hah. Oğlum tek vuruşun kaldı. Neyine uğraşıyorsun? Manyak mısın? Neyine uğraşıyorsun o kadar yani? Ne verdin bana? Oo. Cerulean Crystal Tear verdi. Ruptured Crystal Tear verdi.
Bakalım ilk önce arkadaşlar. Bir şuraya bir bakalım. Daha sonra gideceğiz kiliselere de gideceğiz, hepsini yapacağız ya. Burada bir şeyler varmış. <clears throat> O ne be? Bu neymiş lan? Bu ne? Crimson Crystal Tear.
O da bir acayip olsa. Bitti. Vallahi bu da bitti. Oo, Crimsonspill Crystal Tear aldık arkadaşlar. Hemen şey şey yapalım. Tamam. Speckled Hardtear. Nerede? Şurada bir yerde idi sanırım. Şuralarda bir yerde olacak arkadaşlar. Şurada bir yerde olması gerekiyor. Şimdi takip edeceğimiz, etmemiz gereken numaralar bir, iki, beş, dört edelim. Bakalım. Şuradan gideceğiz. Kaça gidiyoruz acaba? Kaç bu?
Düşmüş bu. Heh. Oh maşallah. Bu da baya baya bir büyük bir el ya. Lan. Şuradan şöyle aşağıya ineceğiz. Düşmeyelim de şimdi. Evet arkadaşlar. Crimsonwhorl Bubble Tear'ımızı aldık. Onu da nereden alacağız? Şuradan alacağız. Liurnia'dan. Şu taşın tepesinden alacağız. Şuradan. Evet, aha da orada. Şunları bir temizleyelim. Hepsi gitti. Evet, şu çanağın içinden alalım. Evet, Dexterity Knot Crystal Tear. O da nerede? Weeping Peninsula'da. Şurada. Şurada bir yerde. Evet, şu çiçeklerin arasında. İstediğiniz kadar poison yapın. Valla yağ gibi kıyarım size. Evet arkadaşlar, Faith-Knot Crystal Tear'ı da almış bulunmaktayız. Ne daha vuraydım iyi diye. Bu kadar işte. Ne haber? Kayıttaydık değil mi? Evet, kayıttaydık. Kaç rün verdin lan? dokuz bin altı yüz mü? Evet arkadaşlar. Hemen şey yapalım. Ay ay ay. Bir de Flame Shrouding Cracked Tear aldık. Şuralarda bir yerde herhalde ya. Çanak olması lazım buralarda bir yerde.
Heh. Lan arkadaş ya. Intelligence Not Crystal Tear. Adamımı öldürdü. Kaldık baş başa bu manyakla. Patlamasın da. Bir tane daha. Hah. Ne oldu lan? O kadar artistliğin bir işe yaramadı işte. Oo. Leaden Heart Tear ve Cerulean Hidden Tear kazandık arkadaşlar. Öldün öldün. Kimse artık alamaz seni elinden. Hoppa. <laughs> Kaç verdin lan? Enemy Fed. Artık normal enemy olmuş bunlar ya. beş bin sekiz yüz. Oo. Magic Shrouding Cracked Tear verdi. Lightning Shrouding Cracked Tear verdi. Holy Shrouding Cracked Tear verdi. Vazgeçtim. İyi bir konumda değiliz. Lan. Vur bir tane daha. Vur bir tane daha alsın vur. O kadar işte. Kestik Aomita. Boss'u kestik. Evet, ne verdin sen bize? Opal'ın Bubble Tear. <laughs> Okey. Bu ne? Crimson Crystal Tear. Bir. Tek bir vuruşun kaldı. Öldün. Oh be. Sonunda öldürdük. O doksan bir bin verdi ama ha. Opaline Heart Tear aldık. Stonebarb Cracked Tear. Tamam. Ay senin ejderhana. Tamam. Eleanora'yı hallettik arkadaşlar. Ne verdi? Oo, Purifying Crystal Tear verdi bize. Burada bunlardan çok var lan. İyi de bunlar bize bir şey vermiyor.
Bu neymiş? Bu ne lan? Oha. Şuralarda bir yerde olması lazım. Şu devi bir indirelim aşağıya da. İleride bir çanağımız var. Çanağı gördük. Karayı gördük ve aldık. Strength Not Crystal Tear. Bit. Bitmemiş lan. Lan! Gider ayak öldürecekti beni ha. Oh, yüz altmış bin verdi. Thorny Cracked Tear. Tamam. Bir de Ruptured Crystal Tear. İşiniz var. İki gitti. Bu da gitti. Bir tek sen kaldın. Bu da gitti. Minor Artery. Tamam. Burada bir şeyler var ha. Aa, şey var lan. Twiggy Cracked Tear. Crimson Crystal Tear. Sailot'a gidip Windy Crystal Tear'ı alacağız. Sailot nerede? Sailot burada. Şuralarda bir yerde olması lazım. Hemen burada. Oh. Bayağı bir şey kestik ha. Evet arkadaşlar. Oy, son anda. Dur be. İç. Çabuk iç. Vur bir tane daha. Bu kadar işte. Ne verdin la bana? Oo, Winged Crystal Tear bulduk.
Abone olun la. Hasta etmeyin adamı. Bak bu da fare. Bunu sürükle. Beğene bas. on saniyelik iş değil ya. Sizin için bir sürü video çekiyorum. Biraz saygı gösterin ya. Yorum da yapın alt tarafa. İyi mi kötü mü? Ne yapalım ne edelim? Onu da yazın. Ona göre videoları yükleyelim. Hadi kendinize iyi bakın.